Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda ne yapacağım? Bugünkü videoda size çarpanlar ve katları anlatacağım. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi on sekiz eşittir on sekiz çarpı bir gene on sekiz abicim. on sekiz eşittir dokuz çarpı iki gene on sekiz abicim. on sekiz çarpı on sekiz eşittir altı çarpı üç gene on sekiz olduğuna göre on sekiz sayısının bir, iki, üç, altı, dokuz bu sayılar aynı zamanda on sekiz sayısının kalansız bölenleri. Doğru kankam. O zaman örneklerimize geçelim. Ben yaptım. Sadece kontrol edeceğiz. Bir kere on altı gene on altı koçum. Ve bilgi vereyim. Her zaman her zaman sayı bire bölünür. İster burada bir milyon üç yüz altmış bin, üç yüz altmış bin yedi yüz altmış iki olsun, gene her türlü bire bölünür. Her sayıyla her sayı kendisine ve bire bölünür. O zaman bir kere on altı gene on altı abicim. iki kere sekiz gene on altı. dört kere dört gene on altı. Bu kadar kolay. Arkadaşlar sadece çok kolay bir konu. Şimdi yirmiye geçelim. yirmi, bir kere yirmi, yirmi. Bak fark ettiniz mi? Her zaman bir var. Bakın şurada bir, şurada bir. Bu birler ne olursa olsun arkadaşlar, ister sekiz olsun, ister on bin olsun, ister yüz bin, trilyon bin, otuz iki bin, milyon bin <laughs> olsun. Her türlü bire bölünür her sayı. on, on çarpı iki gene yirmi. on çarpı on sekiz çarpı bir gene on sekiz. dokuz çarpı iki gene on sekiz. altı çarpı üç gene on sekiz. Şimdi yirmi sekiz bir ile yirmi sekizi çarpmış yirmi sekiz demiş. Gene, gene yirmi sekiz. iki ile on dördü çarpmış yirmi sekiz demiş. Gene abicim yirmi sekiz. dört ile yediyi çarpmış gene yirmi sekiz demiş. Evet kankam yirmi sekiz. Şimdi ne yapacağım? Şimdi size bir pratik bilgi vereceğim. Bu pratik bilgileri seversiniz inşallah. Her videoda bir pratik bilgi vereceğim. He, şimdi bakın burada nasıl yapmış. Bir inceleyelim. üç saniye. bir, iki, üç. İnceledik mi? Şimdi ben size bunun mantığını anlatayım. Bu ortaya yirmi sayısını vermiş değil mi? yirmi sayısı. yirmiyi ne yapmış? Bir gökkuşağı tarzında çizmiş. Bir kere yirmi gene yirmi. Ortasına bir çarpı koyalım. Bir kere yirmi gene yirmi. İki defa on gene yirmi. Burada bak nasıl yapmış? Mantık şu. Bir gökkuşağı çizdiniz. Sallıyorum sayımız elli. Bir gökkuşağı bir kere elli eşittir elli. İki defa yirmi beş eşittir elli. Böyle böyle gider arkadaşlar bu. Ama ellide gitmeyebilir. ellide bir yerde durma ihtimali var. Bu gökkuşağıyla işte bize pratik pratikleştirmiş bunu. Çok kolay bir konu arkadaşlar. Yani yapmamanız imkansız demeyeyim. İmkansız demeyeyim. İmkansız demeyeyim. İlla yapamayanlar vardır. İnşallah yapamayanlar da bu videodan sonra yapabilirler. Arkadaşlar daha fazla böyle video için like atıp ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.